Merhaba, ben astrolog Zeynep Özek. Astro Spot Yıldızların Sesi programına hoş geldiniz. 2026'da Balık Burcu'nu neler bekliyor temasıyla başlayacağımız bu programda aslında bütün yıllık döngüleri tüm burçlar için değerlendirmiş olacağım. Balık burçları hazırsa başlayalım bakalım onları neler bekliyor. Şimdiye kadar sabrettiğiniz için de teşekkür ederim. Çünkü döngü olarak zodyağın son burcu olduğunuz için en son sıraya kaldınız. Ama merak etmeyin, çok detaylı analizlerle karşınızdayım. Evet, sevgili balık burçları, aslında siz çok özel bir döngüdesiniz. Plüto Kova sizin 12. evinizde 20 sene boyunca aslında kendi iç dünyanızda büyük bir ruhsal değişim, dönüşüm ve güçlenme dönemindesiniz. Kendi içsel korkularınızı, kendi iç düşmanınız ki o, ben genelde şöyle söylüyorum, en güçlü, en zor düşmanımız kendi içimizdeki gizli düşmanımız, yani biz. Onunla bir hesaplaşma içerisindesiniz. Bütün korkularınız devreye girebilir. 12. ev aslında bir anda baktığınızda içsel anlamdaki sezgileriniz ve aslında iç dünyanızdaki karanlık gölge taraflarınızda olduğu için bunlarla da yüzleşmek sizin için oldukça yorucu bir süreç. Bu aslında bugünden yarına olan bir şey değil, bir döngü değil aslında. Bu yaklaşık 20 sene sürecek. Bu senenin özellikle önemli olmasının en büyük etkilerinden biri tutulmaların Kova ve Aslan Burcu aksında gerçekleşiyor olması. Dolayısıyla bu 20 yıllık döngüde aslında burada sizin yapacağınız şey böyle bir ajanda çıkacak size. Yeni bir ajanda çıkacak, öyle söyleyeyim. Her tutulmanın 12. ve 6. evi tetikliyor olması kendi içsel dünyanızdaki yüzleşmeleri aslında fragman olarak göreceksiniz. Yani Plüton'un 20 senelik seyahatinin bir özeti, bir fragmanını yaşıyor olacaksınız önümüzdeki 1,5 sene içerisindeki Aslan Kova aksındaki tutulmalarla. Gelelim Satürn Neptün'e. Satürn Neptün sizin ikinci evinizde kavuşum yapıyor. Bu da çok özel bir kavuşum. Neptün 165 yıldan sonra aslında tekrar Koç burcuna geliyor. Yani Zodyak'ın ilk burcu bütün bir döngüyü tamamlayıp tekrar bir yolculuğa başlıyor. Bu yeni bir çağın başlangıcını sembolize ediyor ve bunu özellikle altını çizerek söylemek istiyorum. Bu seyahatine tek başına da girmiyor. 0 derecede Koç'ta Satürn'le buluşarak giriyor. Bu Satürn Neptün bu kavuşumları oluyor. Yani 17 senede bir döngüsel olarak gerçekleşiyor ama 0 derece Koç'ta olmasının çok daha farklı bir anlamı var. Çünkü bu bir yeni dönemi işaret ediyor. Yeni bir vizyonun doğduğunu işaret ediyor. Bu sadece bireysel hayatlarda değil, dünya, yaşadığımız ortam, ülkemizde gerçekleşecek yeni bir döneme hazırlanmak ve o yeni dönemi yaşamakla alakalı. Neptün, Satürn burada gerçekliği sorguladığı gibi kendi içimizde idealize ettiğimiz hayallere kavuşmamız anlamında da bizi tetikliyor olacak. Bu kavuşum sizin ikinci evinizde olduğu için parasal konular, kendi değeriniz, özgüveniniz, kendinizi ortaya koyma, harcamalar, gelir kaynaklarınızdaki dengelenmenin yeniden şekillenmesi, yani yeni bir parasal modele, para kazanma modeline geçebilirsiniz. Buna göre gelir gider kaynaklarınızı yeniden yapılandırabilirsiniz. Bu anlamda Neptün ne kadar olayları, parasal konuları belirsizlik sürecine çekiyor olsa da Satürn burada aslında gerçekliğiyle ortaya çıkıp gerçek kaynaklarınızın neler olduğunu, kendi değerinizin ne olduğunu görmeniz konusunda sizi destekliyor olacak. Gelelim Kiron'a. Kiron Koç burcunda devam ediyor hareketine ve yılın ortasına doğru Boğa burcuna bir geçiş yapacak. Sonra tekrar Koç burcuna gelecek ve 2027'nin ilk çeyreği gibi artık tamamen Boğa burcunda yolculuğuna devam edecek. Bu sizin ikinci ve üçüncü ev konularınızı tetikliyor. Kiron Koç ikinci evde aslında parasal kaynaklarla ilgili yetersizlik duygularınız, paranın size yetmemesi ve bu bilinç altındaki parayla ilgili korkularınızın şifalanması sürecindesiniz. Dolayısıyla bu şifa aslında sizin kendi özgüveninizle alakalı. Yani para size kolaylıkla mı geliyor yoksa siz bunun için çok mu mücadele ediyorsunuz? Dönüp bir oralara bakabilirsiniz. Ama değer ve maddi varlık, manevi varlık anlamında Kiron burada Koç'ta ciddi bir temizlik yaptı, onu söyleyebilirim. Şimdi Boğa'ya geçerek sizi iletişim konusunda kendinizi ortaya koyma, kendi özgüvenini ortaya koyma konusunda çalışıyor olacak. Gelelim Jüpiter'e. Jüpiter Aslan Burcu'nda ve 6. evde seyahatine devam ediyor olacak sizde. 6. ev sizin iş hayatınız.
İş ortamınız, iş arkadaşlarınız, günlük rutinleriniz, sağlık konularınızla ilgili aslında bir büyüme, yeni fırsatların çıktığını gösteriyor. Farklı bir iş ortamına geçebilirsiniz. İş yerinde değişiklik olabilir. Yani konum olarak değişebilirsiniz. İş modellerinizde değişiklikler olabilir. Günlük rutinlerinizde farklılaşma ve birden fazla konuya odaklanma söz konusu olabilir. Jüpiter Aslan'da burada aslında balıklar için çok ciddi bir kendi günlük rutininde farklılaşması aslında balık burcuna iyi gelecek. Ve bu enerji, ateş elementinin verdiği bu enerjiyle birlikte kendilerini ortaya koymak ve ifade etmek alanında da kendilerini iyi hissedeceklerini söyleyebilirim. Gelelim Uranüs'e. Uranüs Boğa İkizler seyahatine devam ediyor. Bu sizin 3. 4. ev arasında olacak. Uranüs şu an Boğa'nın son derecelerinde ve yılın ortalarına doğru İkizler Burcu'na geçecek ve artık tamamen İkizler'de devam edecek. 3. evde aslında iletişim konularında, eğitim konularında, kardeşler, yakın ilişkiler konularında farkındalıklar, yeni başlangıçlar, yeni fırsatlar, ani beklenmedik olaylar getirmişti. Şimdi 4. eve geçerek aslında aile, yuva kavramları, oturduğunuz alan, yaşam alanınızla ilgili bir farkındalık, farklılaşma, ani beklenmedik gelişmeler, taşınmalar söz konusu olabilir. Bulunduğunuz evden taşınma, iş yerinden taşınma söz konusu olabilir. Bunun dışında Uranüs'ün size şöyle bir mesajı var. 4. evde olduğu için köklerin değişirse sen de değişirsin. Uranüs orada 4. evde atalarınızla ilgili farkındalıklar ve bu köksel değişimleri de getirdiği için kendi içinizde ebeveynlerinizle olan ilişkilerinizde yaşayacağınız değişimler sizin de iyileşme sürecinizi tetikliyor olacak. Gelelim 2026 tutulmalarına. 2026'nın ilk tutulması 17 Şubat'ta gerçekleşiyor. 28 derecede gerçekleşecek Kova burcundaki bu güneş tutulması sizin 12. evinizde de gerçekleşiyor. 12. ev iç dünyanız, korkularınız, gizli düşmanlıklarınız, bunlarla yüzleşmek, bilinçaltınızı sembolize ettiği için bu güneş tutulması çok kapanış enerjisinde, çünkü 28 derece Kova'da gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu anlamda baktığımda ben kendi iç dünyanızda ruhsal anlamda farkına vardığınız bir takım korkular ve gerçekliklerinizle ilgili bir kapanış yaşayacağınızı, size artık yük gelen bazı konuları kendi iç hesaplaşmanızdan ve kendi içsel sürecinizden geçirdikten sonra bunlarla vedalaşacağınızı düşünüyorum. Gelelim Yılın ikinci tutulmasına 3 Mart'ta gerçekleşiyor. 12 derece Başak Burcu'nda bir ay tutulmamız var. Bu sizin 7. evinizde gerçekleşiyor. 7. evinizdeki bu ay tutulması ilişkiler, evlilik hayatı, partnerlerle ilgili bir yüzleşme, bir farkındalık temasını ortaya getiriyor. Bir ilişkinin sonlanması, bir ortaklığın bitmesi, istediğiniz ve beklediğiniz beklentilerinizin gerçekleşmemesiyle alakalı olacak bu tutulmanın enerjisi. Yani karşınızdaki kişiden beklentilerinizle karşınızdaki kişinin buna verdiği cevaplar aslında sizin mutlu etmeyen, sizin beklentilerinizi karşılamayan bir döngüde olduğu için bu süreci yaşıyor olacaksınız. Burada aranızdaki bağların gerçekliğiyle ilgili bir sorgulama olabilir. Yani ilişki veya ortaklık anlamında kurduğunuz bağların tekrar gözden geçirilmesi veya bu bağların tamamen kopması, güçlü olan bağların ise daha da sağlamlaşmasına hizmet ediyor olacak. Yılın üçüncü tutulması 12 Ağustos'ta gerçekleşiyor. 20 derece Aslan Burcu'ndaki bu güneş tutulması sizin 6. evinizde gerçekleşecek. 6. ev iş, sağlık, düzen kurma, günlük rutinleriniz, iş ortamınız, iş arkadaşlarınızı sembolize ediyor. Dolayısıyla burada yeni bir hayat düzeni kurma, Aslan Burcu'nda olduğu için Jüpiter'i de unutmamamız gerekiyor. Bu güneş tutulması yeni bir başlangıcı Jüpiter'le birlikte getirdiği için aslında sağlık konularında eğer bir süreç içerisindeyseniz bu sizin şifanız için verilmiş bir işaret. İş ortamıyla ilgili konular gündemdeyse bu yeni bir iş ortamı, yeni bir iş modelinin ortaya konması, iş ortamınızın bu anlamda zenginleşmesini sembolize ediyor. Sadece burada şuna da bakmak lazım. Bu tutulma aslında Aslan Burcu'nda olduğu için balıkların iş ortamında yaşayacakları bu süreçte kendilerine ve kendilerini önceliğe koymayı unutmamaları gerekiyor. Balık çünkü çok fedakar bir burç olduğu için, önce ben demeyi bilmediği için ve hep verici olduğu için bu süreçte önce ben demeyi ihmal etmemeniz gerekiyor. Dördüncü tutulmamıza geliyoruz. 28 Ağustos'ta gerçekleşiyor. 4 derece Balık burcundaki bu ay tutulması Balık Başak aksının son tutulması ve yılın son tutulması olduğu için bir sonlanma enerjisinde açıkçası.
Zaten ay tutulmaları hasat zamanını gösterdiği için balıktaki bu tutulma duygusal olarak bir hasat mevsiminde olduğunuzu söylüyor. Zaten sizin kendi burcunuzda gerçekleşen bu ay tutulması şu ana kadar kimlik arayışınız ve kafanızdaki bütün belirsizliklerin daha bir netleştiği, kendinizle yüzleştiğiniz, ne istediğinizin belirlenmesi, adının konması, hedeflerinin belirlenmesi anlamında bir enerji veriyor. Bu farkındalıkla beraber yeni ben diyebileceğiniz bir döngüyü başlatabilirsiniz. Aslında bu tutulma size Başak Balık aksında yaşanmış olan bütün döngülerin bittiğini ve kendinizle birlikte yeni bir hayata, yeni bir döngüye başlayacağınızın habercisi. Gelelim retrolara. Retroları ben çok kısa başlıklarla gündeme aldım bu yıllık yorumda. Çünkü zaten retroları aylık döngülerde sizlerle detaylı paylaşıyor olacağım. Bu yıl özellikle Venüs retrosunun aile konularında ve duygusal değerlerinizle alakalı, köklerinizle alakalı bazı geçmişten gelen kırgınlıkları veya değerlendirilmesi gereken konuları gündeme getirdiğini söyleyebilirim. Merkür retrolarında hep iletişim, iş konusunda bir takım döngüler söz konusu. Satürn Neptün'e baktığımız zaman Satürn Neptün Koç burcunda olduğu için sizin ikinci evinizde aslında para, özdeğer, kendi değerinizle ilgili dipte kalan bütün yaralarınızı veya eksikliklerinizi, bilinçaltı kalıplarınızın şifalanması, bunlarla yüzleşme konusunda sizleri tetikliyor olacak. Plüto ise ruhsal anlamda 12. evinizde retro yapacak. Bu da zaten içsel dünyanızdaki bütün süreçlerinizde bu retrolarda büyümeyi, güçlenmeyi öğreniyor olacaksınız. Sevgili balık burçları, 2026 aslında tutulmalar tarafında sizin son tutulmaları, yani balık Başak aksındaki son tutulmaları yaşadığınız için artık bundan sonra Kova Aslan döngüsüne geçeceksiniz. Kendi içsel hesaplaşmalarınız ve kendi ruhunuzun güçlenmesi anlamında çalışıyor olacak. Sevgili balıklar, kendi değerinizi, kendi varlığınızı, kendi özgüveninizi ortaya koymak ve kendimi biliyorum, tanıyorum diyeceğiniz bir yıl sizi bekliyor. 2026 yılında sağlık, huzur, keyif, neşe, şans, bolluk, bereket sizlerle olsun. Sevdiklerinizle güzel bir yıl diliyorum size. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.